Eşitliğin de adaletin de dayanağı milli hakimiyettir. Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri ve değerli Akhisarlılar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yılında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı çelenk sunma ve kutlama töreni nedeniyle toplanmış bulunmaktayız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, koronavirüs pandemisi ile mücadele kapsamında uzaktan eğitim gören öğrenciler evlerinde kutlamalara katılacaktır. Programı arz edelim. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemi hakkında konuşma, dört E sınıfından bir öğrencinin şiir okuması, üç B sınıfından bir öğrencinin şiir okuması, törenin sona ermesi. Çelenk sunma. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini sunmak üzere İlçe, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Süleyman Berber'i davet ediyorum. Arz ederim.
Haydi böyle kurtarıcılar geriye.
Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbet bizler de varız. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda Gazi Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Çağatay Özçelik'in komutuyla saygı duruşu yapılacak ve akabinde Gazi Ortaokulu Müzik Öğretmeni Lale Dündar Ayyıldız eşliğinde İstiklal Marşımız okunacaktır. Arz ederim.
Tüm gruplar hazır ol.
Rahat.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında, dünyayı çocuklara verelim. Günün anlam ve önemi hakkında konuşmasını yapmak üzere Misak-ı Milli İlkokulu öğretmeni Sayın Gencay Savan'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri, değerli Akhisarlılar ve bugüne anlam katan aydınlık yüzlü çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yüz birinci yılı kutlamasına hoş geldiniz. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. İşte bu yüzden dünyanın bütün çocuklarını getirin buraya. Kimi bir dere kenarından, kimi bir orman gölgesinden, kimi kentin kalabalık sokaklarından, kimi el değmemiş dağlarından yurdumun. Kimi vatanına hasret, kimi anasına babasına, kimi mutluluktan azade, kiminin değmemiş sevgiye eli, kimi durmadan horlanırken, kimi bambaşka dünyalar yaratır hayalleriyle. Getirin bütün çocukları. Bugün yirmi üç Nisan, egemenlik ulusundur diyerek dünya liderlerine örnek olmuş, çocuklar karşısında o mağrur duruş, o boyun büküş, o çocukluğunu yaşayamadığı her gününü küçücük yüreklere emanet etmekte hiçbir beis görmemiş Mustafa Kemal'in en önemli özelliğidir. Teşekkürler Atatürk'üm.
Çocuklar, çocuklarımız, bakmaya doyamadığımız, kıyamadığımız, alın terimiz, geleceğimiz, umudumuz, yarına hazırlayıp yanında yöresinde beklediğimiz, incinmesinden korktuğumuz, ayımız, yıldızımız, gündüzken güneşimiz, yapamadıklarımız, yaptık, yaptıklarımızdan daha fazlasını istediğimiz, üstüne titrediğimiz, arkasından kokusunu içimize çektiğimiz, derin bütün, getirin bütün çocukları, bayramları var bugün. El ele, gönül gönüle, zararsız ziyansız, büyüttüğümüz o çocukları getirin. Hiçbir kaygı yaşamadan özgürce yaşasınlar, sıkıntı çekmeden, geleceğe hazırlasınlar diye gözüne baktığımız, hiçbir hain el değmesin diye uğraştığımız çocuklarımızı getirin buraya. yirmi üç Nisan, ülke liderlerinin birçoğuna mücadele anlayışı ve devlet adamlığıyla örnek olmuş, hala da olmaya devam eden Atatürk'ün küçücük yüreklerin ağız dolusu çocuk gülüşlerinin önünde sevgiyle eğilişinin adıdır yirmi üç Nisan. Teşekkürler Atatürk'üm. Sevgili çocuklar, sizler bizim geleceğimizsiniz. Uygar, mutlu bir dünya ve aydınlık yarınları sizlerin. Çocuklarımıza bugünü armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e gönülden teşekkür etmek demek, onun açtığı yolda gösterdiği hedefe yürümek demektir. Yolunuz aydınlık, yüreğiniz insan sevgisiyle dolsun. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bayramlarımız her ne kadar Covid on dokuz salgının gölgesine düşse, düşmüş olsa da tüm ulusumuzun ve çocuklarımızın bayramını en içten duygularımla kutluyor, milletçe daha güzel kutlamalarda buluşmayı temenni ediyorum. Bugünleri bizlere armağan eden şehitlerimizin ve Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasını saygıyla anıyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağarsın saçlarınızı, kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece sözde değil. Okulumuz dört E sınıfından Halil Çelik adlı öğrenciyi Dünya Çocuk Bayramı adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Okulumuz üç B sınıfından Bulut Akıcı adlı öğrenci Atatürk Çocuk Olmuş adlı şiir okuması için buraya davet ediyorum. Bulut Akıcı.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun tüm çocukları gülüp oynasınlar hep birlikte.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü sebebiyle hazırlamış olduğumuz programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.
Arkadaşlar, Atatürk'ü gören bir kişi olarak bütün çocuklarımızın ve sizlerin bayramlarınızı kutluyorum.
Evet, arkaya merdivene çıkabilirsiniz.
Yok, görünmez zaten.
Evet.
Görünmez
Görünmez abi. Yukarı merdivende gözüküyor değil mi? Evet.
Kanka bak, sigara içelim.